Ümmetçilikten bir fayda görmediklerini, bundan sebep Türk birliği olması gerektiği tarzı düşüncelere sahiplerdi. Bu zihin yapısı dolayısıyla siyasi politikalarına da yansımıştır. Yavuz Sultan Selim'in Arap vilayetlerini Osmanlı'ya katmasından İttihatçıların darbesine kadar Osmanlı, Arap vilayetlerinde Türkçe bilmeyen Arap köylüleri devlet işlerini halletmekte sıkıntı yaşamasın diye bu bölgelerde Arapça bilen memurlar görev alırdı. Lakin İttihatçılar bunu kaldırarak Türk topraklarında yaşayan herkes Türkçe bilmek zorundadır gibi bir düşünceyle Arap vilayetlerinde Arapça bilmeyen memurlar görevlendirdiler ve sadece Türkçe evrak kabul edileceğini kararlaştırdılar. Bu saçma uygulama size bir yerden tanıdık geliyor mu? Evet, ülkemizde çok yakın bir tarihe kadar bu aynı muamele Güneydoğu'daki Kürtlere de yapılırdı bir zamanlar. Türkçe bilmeyen bir Kürt mahkemede kendini Kürtçe savunamazdı ve Kürtçe dilinin konuşulması dahi yasaklatılmıştı bu ülkede.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Önümüzdeki kasette Kürt asıllı olduğum için Kürtçe bir şarkı yapıyorum ve Kürtçe bir de klip çekiyorum.
Atın bu adamı. Kürt diye bir şey yok. Kürt diye bir şey yok. Sürekli bir televizyoncu yok mu konuşacak? Size laf söyledi beyler.
Ülkemiz yakın zamana kadar İttihatçı zihniyetin vesayeti altındaydı. Günümüz P K K terör örgütü de bu Kürtçenin yasaklatılması vesaire gibi meseleleri bahane ederek terör faaliyetlerini haklamaya çalışıyor olsa da bu devletin polisine ve askerine silah çekmek için geçerli bir bahane olamayacağı gibi Şerif Hüseyin için de devlete isyan etmek için haklı bir gerekçe değildir. Neticede Şerif Hüseyin ihanet etmiştir. Ancak bu ihanetinin altında yatan sebeplerden bir tanesi de budur. Bu durum civardaki hiçbir Arap'ın devlet dairesinde işini görememesini sağlamıştı. Haliyle Arap halkı da İstanbul'a karşı öfkelenmeye başlıyordu. Çok geçmeden Fahrettin Paşa'nın ordusu Medine'ye varmış ve bu isyan hareketini kontrol altına almıştı. Halifeliğe bağlı olan Araplar Şerif Hüseyin'e destek vermemişti. Bu yüzden Şerif Hüseyin ve evlatları çölden bulduğu bedevileri silahlandırarak küçük küçük kuvvetler oluşturmaya çalışmıştı. Lakin bu çöl bedevileriyle Fahrettin Paşa'nın Schneider toplarıyla mücehhez olan on beş bin kişilik Türk ordusuna karşı hiçbir mukavemet gösteremeyeceklerinden İstanbul'dan buraya gelebilecek yardımları önlemek için demir yollarına zarar vermek ve benzeri küçük baskınlarla iktifa edebilmişti. Hicaz cephesinde görev yapan İngilizler, Arapları cesaretlendirmek için çalışan Lawrence'ın da içinde bulunduğu bir avuç insandı. Bir de Reşidiler vardı. Şammar aşiretinin mensupları. Şammar aşireti Arabistan'ın en büyük aşiretiydi. Şammar Arapları Şerif Hüseyin'e karşı halifeye ve Osmanlı'ya bağlı kalmış olan aşiretlerin en büyüğüdür.
Fahrettin Paşa iki sene boyunca Medine'yi muhafaza etmiş ve Şerif Hüseyin'in isyanlarını önlemişti. Ara sıra İngiliz uçaklarının yaptığı taarruzlar dışında Türk ordusunu tehdit edebilecek tek ciddi şey ise erzak sıkıntısı olmuştu. Bu sırada Filistin cephesi çökmüş, Filistin toprakları İngilizlerin eline geçmiş ve Mustafa Kemal Suriye'ye kadar çekilmişti. Filistin cephesinde Mustafa Kemal Paşa'nın kuvvetleri arasındaysa yirmi bin Arap askeri bulunmaktaydı. Çok geçmeden İttihatçıların yönetimindeki Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş ve Mondros'u imzalamıştı. Bu anlaşmaya göre Fahrettin Paşa ve on beş bin kişilik Türk ordusu en yakın İngiliz askeri üssüne gidip teslim olmak zorundaydı. İstanbul hükümeti Fahrettin Paşa'ya teslim olması için haberler gönderiyordu. Ancak Fahrettin Paşa'nın teslim olmak gibi bir niyeti yoktu. İngilizler Medine'ye uçaklarla bildiri dağıtmaya başlamış. Eğer Medine'den çıkıp Medine'yi Şerif Hüseyin'e teslim etmezseniz peygamberin kabrini bombalarız diyerek Türk askerini ve Medine'de yaşayan Arapları da korkutmaya başlamışlardı. Ancak Fahrettin Paşa'nın teslim olmak gibi bir niyeti yoktu. Daha sonra Fahrettin Paşa kendi subaylarının ihanetiyle İngilizlere teslim olmaya mecbur kalmıştı. Türk ordusuyla Şerif Hüseyin arasında şehri teslim ettiklerine dair teslim tesellüm anlaşması yapıldı. Bu anlaşmanın zaptını tutan Naci Kaşif Kıcıman hatıratlarında şunu anlatır. Bu anlaşma yapılırken Şerif Hüseyin Türklerden şunu rica ediyordu. Benim emrimde üç yüz elli adam var. Ben bu adamları çöllerden topladım. Bunlar laftan anlamaz. Cephanedeki silahları alır çöle kaçırırlar. Ben muntazam bir teşkilat kurana kadar Türk askerinden birkaç bölük burada cephanelerin başında kalsa olur mu? İşte dilden dile, nesilden nesile abartılı abartılı aktarılan Araplar bizi arkamızdan vurdu meselesi bundan ibarettir. Şerif Hüseyin'in dört oğlu vardı. İngilizler her oğula bir devlet ayırmışlardı. Bir baba, dört oğul, beş devlet. Suriye Araplarının kralı olarak İngilizlerin belirlediği kişi Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'dı. Lakin Suriye halkı Faysal'ın krallığını istemiyor, Türkiye'de hilafete bağlı olarak kalmak istiyorlardı. Dilerseniz bu durumu Mustafa Kemal Paşa'dan dinleyelim. Tarih yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Konuşan kişi Mustafa Kemal Paşa. Kaynak Türkiye İş Bankası'nın bin dokuz yüz seksen beş senesinde dört cilt halinde yayınladığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Gizli Celse Zabıtları. Mustafa Kemal konuşmasında mealen şunları söylüyor. Faysal bana müracaat etti ve dedi ki biz Fransızların idaresi altında yaşamak istemiyoruz. Bize destek olun. Fransızları kovalım. Biz Türkiye ile beraber hilafete tabi olarak yaşamak istiyoruz. Faysal'ın bu sözlerini aktardıktan sonra Kemal Paşa, tabii bu onun kendi düşüncesi değildir. Zira kendisi Suriye'nin kralı olacak. Dolayısıyla Türkiye'nin vilayeti olmak istemez. Şüphesiz ki bize bu teklifi yapmaya onu halk zorlamıştır.
Biz de ona, biz burada hakimiyet-i milliye esasına göre mücadele veriyoruz. Siz de aynı esaslar dahilinde mücadele edin. Kurtuluştan sonra beraberliğimizi düşünebiliriz diye siyasi bir cevap verdik. Mustafa Kemal Paşa'nın bu sözlerinden Suriye Araplarının başından beri Osmanlı ile beraber olmak istediği anlaşılıyor. Irak havalisine bakacak olursak, Türk askeri Irak'tan çekildikten sonra Uceymi Sadun Paşa isminde bir Arap aşiretinin reisi ordusuyla Osmanlı bayrağı altında İngilizlerle çarpışmıştı. Bu çarpışmalarında başarılı olamayınca aşiretiyle birlikte Türkiye'ye sığındı. Yine emrindeki Arap askerleriyle birlikte Yunan Harbi'ne de katılmış ve bu Araplar da Türk askeriyle omuz omuza Yunan'a karşı savaşmıştı. Daha sonra İngilizler Necd'de yaşayan Vahabi Suud Hanedanı'na Basra Körfezi'nden silah yardımı yapmaya başlayarak Osmanlı'ya ihanet eden Şerif Hüseyin'e ihanet ettiler. Sonuç olarak Suudlar Mekke ve Medine'ye saldırarak bu mukaddes beldeleri ele geçirdiler. Böylelikle tekrar bir İngiliz desteğiyle Suudi Arabistan Krallığı kurulmuş oldu. O mukaddes beldeler ehli sünnet Müslümanların elinden çıkarak Vahabilerin eline geçmiş oldu. Esasen videonun başından beri anlatmak istediklerimizi Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil çok güzel özetlemiştir.
Araplar ihanet etmedi. Ara, Araplar içinde ihanet edenler oldu.
Etmedi mi?
Türkler ihanet etmedi. Türklerin içinde ihanet edenler oldu. Herkes hain olabilir. Hainlik kişiye özgü bir şey. Bir kuruluşa özgü bir şey değil. Bir gruba özgü bir şey değil. Tümünü işin içine kattığımızda yanlış olur. Son derece yanlış olur. Araplar Osmanlı'nın en büyük yardımcısıydı o dönemde. Ve hatta Arapları İngilizler öyle para döktüler ki neler yapmadılar. dört yüz senedir yanımızdalar. Beraber.
Şahkulu isyanında kırk bin Alevi Osmanlı'ya isyan etti. Aleviler haindir diye bir cümle kurmadık. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Paşa Osmanlı'ya isyan etti. Türkler haindir diye bir cümle kurmadık. İsmet İnönü, Boraltan Köprüsü faciasında Azerbaycanlı kardeşlerimizi Rusların eline teslim ederek Ruslar tarafından katledilmesini seyretti. Türkler Azerbaycanlılara ihanet etti demedik. Misaller daha çok çoğaltılabilir ama meselenin özü kim ihanet ettiyse ona hain dedik. Lakin Şerif Hüseyin ihanet edince Şerif Hüseyin haindir demek yerine Araplar haindir dedik. Suriye'de Türkiye'ye bağlı kalmak isteyen Suriyeli Araplara hain dedik. Irak'ta Osmanlı bayrağı altında İngilizlerle savaşan Araplara hain dedik. Filistin'de Mustafa Kemal komutasında savaşan yirmi bin Arap askerine hain dedik. Hicaz'da Şerif Hüseyin ve Suud ailesine karşı Osmanlı'nın yanında savaşan Arabistan'ın en büyük aşireti olan Reşidilere hain dedik. Çanakkale'de omuz omuza, Yunan Harbi'nde omuz omuza savaştığımız Araplara hain dedik.
Yani kardeşler, senelerce bize Şerif Hüseyin ve üç yüz elli çöl bedevisinin kalkıştığı isyan hareketini Araplar bize arkamızdan vurdu şeklinde öğretmelerinin altında yatan bir gerçeği hepimizin görmesi gerekiyor. Müslümanların tekrar birleşerek Osmanlı gibi olmasından korkuyorlar. Türkiye'nin ve Müslümanların bir daha Osmanlı gibi büyüyememesi için her türlü önlemi almaya çalışıyorlar. Amaç Müslümanı Müslümana düşürmek. Amaç ümmeti bölmek. Amaç İslam'ın gücünü kırmak. Araplar bize ihanet etmedi. Araplar içinde